İslam dininin temel dinamikleri hayatı nasıl inşa eder? İslam kişiye nasıl bir rota çizer? Din sadece bireysel bir ihtiyaç mıdır? Yoksa hayatın bütün alanlarına sirayet eder mi? Dinin fıtrat yolculuğuna katkıları nedir? İnsan, dünya hayatı, ahiret inancı, din algısı. İnsanın dünyaya gönderiliş gayesi nedir? Din manevi bir ihtiyaç mıdır? Genç neslin din anlayışı nasıl şekillenmektedir? Doktor Mustafa Güvenç'in sunumu, Din İşleri Yüksek Kurulu üyeleri Profesör Doktor İhsan Çapçıoğlu ve Mustafa Irmaklı'nın katılımıyla modern çağda din ve dindarlık algısı konusunu konuşacağımız Dini Gündem, çarşamba saat yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.